Bel ağrılarım nedeniyle gelmiştim. Radyofrekans tedavime başladık. Ağrısız, sızısız gayet güzel bir tedavi süreci geçirdim.
Bazekol Sağlık Grubu Beyin ve Sinir Cerrahisi Kliniğinden Operatör Doktor Mahmut Necdet Palaz ben. Bugün yanımızda Tülay teyzemiz var. Kendisi ameliyatsız nokta atışı radyofrekans işlemiyle uzun zamandır olan bel ve bacak ağrılarından kurtuldu.
Ben Tülay, yanımda oğlum kadar sevdiğim güler yüzlü operatör doktor Mahmut Necdet Palas'la birlikteyim. Bundan bir buçuk ay önce e, bel ağrılarım nedeniyle gelmiştim. Uzun çekimlerden sonra bana bu ağrılarımın giderilebilmesi için radyofrekans tedavisi uygulayacağını söyledi. Hiç duymamıştım ama çok güzel bir şekilde izah etti, anlattı. Bu bir hasta için çok çok önemli. Önce doktor ama ondan sonra onun güler yüzü ve tıbbi bilgileri de. Yani benim için çok önemli ama diğer hastalar için de öyledir. Radyofrekans tedavime başladık. on beşer gün arayla üç kez bu iğneleri oldum ve bugün son e, tedavimin on beşinci gününde kontrol etmeyi istedi. Geldim, yürüyorum, araba kullanabiliyorum. Ağrısız, sızısız gayet güzel bir tedavi süreci geçirdim. Benim gibi bu rahatsızlığı ve ağrıyı çeken hastaların çok sevgili doktorum Mahmut Necdet Palas'a Bazekol Hastanesi'ne gelmeleri ve mutlaka Necdet oğlumu bulmalarını öneriyorum. Hastanemiz hizmet bakımından çok mükemmel. En ince teferruatına kadar düşünülmüş. Hasta memnuniyeti de çok önemli. Ben onu doyasıya yaşadım. Necdet oğluma ve Bazekol Hastanesi'ne çok teşekkür ediyorum.